Hayallerimi yaşıyorum, gün bilmem kaç. Bugün Manavgat'ta aşçılık yapan çocukluk arkadaşımla buluştum. Bir süredir görüşmediğimiz için uzun uzun sohbet edip vakit geçirdikten sonra akşam karavanın suyunu doldurmak ve güzel vakit geçirmek için bir piknik alanına gittik.
Evet, yola çıkmadan kilitleri kapatmazsanız.
Her şey tepenize iner.
Evet Çağrı Bey.
Evet, su dolduruyoruz.
Umut ufak bir şaka yapıp aklımı aldıktan sonra suyu doldurmaya başlıyorum.
Tamam. Şimdi aç suyu.
Tabii ki sakarlık yapmayı ihmal etmedim. Su hortumunu düşürüyorum ve Umut birazcık ıslanıyor. Yani 2 dakika uğraşıp şu bisikleti oradan çıkarmadığımız için bagaj kapağıyla cebelleşip durduk.
Umut damacanayla kapak tutucu yaptı bize.
Umut'un süper daha iyi zekası.
Zeka
Ve biraz Twitch'te yayın açtıktan sonra arkadaşlarım sabah işe gideceği için geri döndük. Tabii iki Ankaralı bir araya gelirse dönüş yolu da böyle oluyor.